E, şartlarım oluşmadı. Bu pandemi döneminde en çok zarar gören ikinci esnaf e, kitlesi diyebilirim kendi adıma, turizm olduğu için. E, kuşkusuz birinci etkilenen esnaflar maalesef kahvehaneler ve nargile satış yerleri, içilen yerler. Ama şunu açık ve net söyleyeyim, kendi fikrimi söylüyorum. Bunda e, devletimizin, büyüklerimizin yapabileceği bir şey yok diye düşünüyorum. Çünkü elbette ekonomi çok önemli, elbette ticari kazanç çok önemli ama insan sağlığının daha öncesinde bir şey olmadığı kanaatindeyim. Öyle sanıyorum ki hiçbir siyasi partiye bir bağım yok. Tamamen siyasi dışı konuşuyorum. Tahmin ediyorum ki devlet büyüklerimiz de burada ekonomiden ziyade insanların can sağlığı, hayatını göz önüne alarak böyle bir karar aldılar. Ama yapılması gereken şey bana sorulursa, eğer alışveriş merkezleri açılıyor ise, yapılan bu toplantılar, siyasi toplantılar veya e, odaların yaptığı toplantılar bu pandemi döneminde göz ardı edilebiliyorsa, bence kahvehaneler dahil bizlerin daha fazla alışverişe imkanının sağlanması gerekir diye düşünüyorum.
Siz şimdi e, çok fazla esnafla birlikte çalışıyorsunuz.
Yüzde yüz, evet.
Kredi çekenler olmuştur mutlaka.
Çok mağdurlar. Bırakın ertelenmesini, şu anda geçmişten gelen kredilerini ödeyemiyorlar. Acaba bu pandemi dönemi kısa bir süre sonra hallolur da tekrar normal hayata döneriz mi diye ikinci bir kredi çektiler. Ne yapacağını şaşıran, bırakma noktasına gelen, borçtan dolayı gece uyumayan arkadaşlarım ve esnaflarımız var. Bunu biliyorum. Ama bunda kimi suçlayabileceğimizi bir türlü bulamıyoruz. Evet, devletimiz erteledi, doğru bir şey yaptı ama yeterli değil. Bence esnafa çok daha destek, çok daha kolaylaştırıcı uygulamalar yapılması gerekir diye düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim tabii ki.
Peki e, faizlerle ilgili ne düşünüyorsunuz peki? Sizce alınmalı mı?
Bu kelimeyi sevmiyorum. Şöyle sevmiyorum. Bu pandemi döneminde faiz kelimesi bizim devletimizin esnaftan faiz kelimesini kullanması bile yanlış. Eğer kendi imkanlarıyla ayakta duramayan esnaf krediye ihtiyacı varsa, devletimiz bunu inceledi de hakikaten bu esnafın bu kredi ihtiyacı var olduğuna inanıyorsa, araştırmalarından, tetkiklerinden, mali tetkiklerinden, bir önceki seceresinden, bence kredi faizsiz verilmeli. Ee, verilen faizlerin zaten yüksek olduğu aşikar. Ben bırakın yüksekliğini, faizin alınmasını bile karşıyım. Bu benim fikrim.
Yani şu anda turizm kötü. E bizim de dükkanlarımız daha açık değil. Halen daha yasaklarımız devam ediyor. Nargile yasak, oyunlar yasak. Haliyle de kredilerimizi ödeyemiyoruz ki kredileri bırakın dükkan kiralarını bile ödeyemiyoruz biz şu anda. Vahim. <laughs> Yani halimiz kötü şu anda maalesef.
Peki ne yapılmasını istiyorsunuz?
Yani ya tümden kapatsınlar. Ben öyle düşünüyorum. En azından hastalık, yani hastalık seyri şu anda gerçekten kötü. Bence ya tümden kapatsınlar ya da her yeri açsınlar. <laughs> Yani şu anda bizim, bilmiyorum bizim günahımız ne? Yani bütün kafeler açık.
Burası mı sizin?
Evet, burası bizim. Ve kapalı yani şu anda. Yasak, nargile yasak, oyun yasak. Yani şu anda batıştayız.
Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ne yapmayı düşünüyorum ben de bilmiyorum. <laughs> Yani batıyoruz açıkçası. Yapacak bir şey de yok. Hani devletin buna el atmasını istiyoruz. Hani en azından bizim kredilerimiz var, doğru. İki tane çocuğumuz var. Okuyan çocuklarımız var. Evin kirası var, elektriği var, suyu var. Her şey var. Yani bu herkesin başında olan bir şey.
Bir ertelenme istiyor musunuz?
Ertelenme zaten zannedersem yapılıyor diye biliyorum ben. Hani yakından takip ediyorum. Esnaf kredilerinde şu anda var. Ama normal bankaların kredilerini bilmiyorum. Hani yapılsa iyi olur. Hani
Temmuz ayındaki ertelemeden mi bahsediyorsunuz?
evet.
O e, bitmek üzere biliyorsunuz. Şimdi önümüzdeki ay başlayacak tekrar.
Vallahi yine ertelensin, o zaman zaten ödeyecek durumumuz yok yani. <laughs>
Peki faizlerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Faizler yüksek. Maalesef yüksek. Yani devlet şu anda gerçekten hiç kimseyi düşünmüyor. Faiz, yani ben normal krediyi ödeyemezken faizli durumunu zaten hiç ödeyemem. Mümkün değil. Ha ben sadece kendim için konuşmuyorum. Şu anda bir sürü dükkanı kapalı olan insanlar var. Yani ben iki ay olmuş şu dükkanın ne kira, ya bırakın Mart ayından beri kirası duruyor. Zaten o zaman kapalı olduğu için elektrik falan gelmiyordu. Bir birikmiş halde geldi kapalı olmasına rağmen bir sürü para geldi ve ben hiçbirini ödeyemedim şu anda. Ne elektrik ne su. Bekliyoruz. Bakalım ne olacak? Devlet kapatırsa suyumuz da elektriğimiz de on, onsuz da kalacağız. <laughs>
E, zaten dönüş olsa şu anda almış olsam da ödeme imkanlarımız zaten olmazdı. İşlerin gidişatı çok da iyi değil biliyorsunuz.
Evet. Peki ne düşünüyorsunuz? Şu anda sizce ne yapılmalı bununla ilgili? Esnaf geri ödeyebilecek mi?
Yani şu anda bir yanımızda çalışan arkadaşımız, örnek bir tanesi burada beraber çalışıyoruz. Kredi kullandı. beş bin lira aldı ve bu kredi geri dönebileceğini sanmıyorum. Aldığı para yani kendi günlük ihtiyaçlarını ancak karşılıyor. Bence ertelenmeli. Şu anda zaten insanlar e, bir sıkıntı içerisinde. Dönüşünden ziyade ertelenmeli. Hani yapılandırma veya işte daha küçük bir taksite bölelim değil de en azından bir üç beş ay daha ertelenmeli. Tabii üç beş ay sonra ne olacağını bilmiyoruz.
Peki faizlerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Zaten söylenen faizler düşüktü. sıfır nokta kırk dokuz gibi bir faizle verdiler bu kredileri. Her ne kadar almadıksa da araştırdık, öğrendik. Alabilme ihtimalimiz olmadığı için. Bunda zaten belli bir kesime verdiler. Herkes alamadı. Bilemiyorum ya, faizler e, bu bir destek miydi? Bankaların daha çok para kazanması için topluca ortaya sürülen bir kredi miydi? Çözemedim ben bunu. Yani sadece kredi mi insanlara bir destek veyahut da bankalar daha çok kazansın diye. Hani beş bin lira verirsin, beş kişiye verirsin, yüzde bir nokta beşten verirsin. Ama yüzlerce verirsin, sıfır nokta beşten verirsin. Yani bankalar ölü parasını değerlendirdi. Bu pandemi döneminde der. Bazı kesimler daha biraz ön plana çıkabildiler. Ama belli bir kesimde maalesef günlük geçimi zaten sağlayabilecek kadar imkanlara sahip değiliz. Kira yok, ödeyemiyoruz. Elektrik faturası ödeyemiyoruz. Su faturaları ödeyemiyoruz. Allah'tan belediyeler su faturasını sormuyorlar. Elektriksi üç gün ödemediği zaman tak kesim ihbarlı, cezalı bir şekilde. E, kiralar zaten ev sahipleri ay sonu oldu mu de tepene dikiliyor. Yani işlerimiz düştü, gelirimiz düştü, giderlerimiz yükseldi, elektrik zamları, ihtiyaçlar gittikçe çoğalıyor, maliyetler yükseliyor ama gelir bir o kadar düşüyor. Yani dengeyi bulmak biraz zor. Bu gidişatta bilmiyorum. İnşallah iyi olacağız.